I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Adapazarı'ndayız. Ee, işlerimizin biraz fazla yoğunluğundan dolayı videolara ara vermiştik. Artık e, başladık yine. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Buradan kuantum tüpümüzü bu şekilde montajladım. Arabamızı şöyle çekiyorum. Birazdan tecrübeye çıkacağım ya da çıkmayabilirim. Çünkü eski müşterilerimizden abiyle bir iki dakika sohbet edeceğim. Selam sana güzel insan.
Merhabalar.
Ee, bu kaçıncı arabamızdı?
Üçüncü oldu.
Üçüncü oldu. Ee, bir iki dakikada almadı tecrübe ederiz. Düşüncelerini de alırım.
Çok memnunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
<laughs> Allah razı olsun. O zaman tecrübeye bile çıkmamıza gerek kalmaz.
Aynen.
Çünkü bizim samimiyetimize güveniyorsun. Arkadaşlar şöyle alayım arabayı bir. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Arkadaşlar Adapazarı'ndan sevgiler, saygılar. Esas kardeşimle sohbet ettik, oğluyla. Bir iki dakikada babayla sohbet edeceğim.
Evet.
Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Efendim bu kaçıncı arabamız?
Şimdi arabaları saymayalım da bizim e, cihazlar cihazlarımız şu an dördüncü galiba yanılmıyorsam.
Tanışmamızla beraber. Evet efendim, evet efendim.
Ha, dördüncü cihazımız.
Peki kaç senesinden beri tanışıyoruz efendim?
iki bin on altı mıydı abi? iki bin on altı tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum.
iki bin on altı.
Evet efendim.
Hayırlısı bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Derya Usta'ya yetişemiyoruz yalnız. Hep yeni ürünler çıkıyor. Biz yeni ürünleri takip ediyoruz. Bakalım hayırlısı. Bu nereye kadar gidecek böyle?
Ben yumurtayı kırdırmayacağım. O vereceğin gazın miktarını da kullandığım miktarı göreceksin. Allah izin verirse e, düşüncelerini bize paylaşırsın. Çok seviniriz.
İnşallah. Ee, videonun altına yorumlarımızı yazacağız tabii.
Saygılar diliyorum. Allah'ın izniyle. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir mukabele. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.